Usta Leys'in var ya, fırında olanı da söyle.
Ulan ben şunlara gideyim de bir şeyler alayım.
Ustacığım başka bir isteğin var mı yapabileceğim?
Koçum o fırçayı al da buralar bir daha süpürüver bir zahmet. Hadi.
Ne oluyor ya?
Ustacığım bizim dükkanımız temiz ve titiz olmalı.
Oho.
Geliyorum abi hemen. Usta ben müşteriye bakayım. Buyur abicim, ne istemiştin?
Kardeşim hadi ya, bana bir kola bir cips versin.
Hemen abim.
Hadi kardeşim hadi ya, ne kadar yavaşsın ya, ne kadar yavaşsın ya.
Buyur abicim. 20 TL abim.
Ne kadar?
20.
20 TL. Parasını ne zaman veririm biliyor musun? Parasını dönüşte veririm, hadi görüşürüz.
Her şeye zam geliyor. Abi dedim. Arif Usta, Arif Usta, Arif Usta. Adam kaçtı. Kafasına denk geldi. Yok ya, zannetmem. Ulan adam da tazı gibi kaçtı be. Kaçırdık usta ya.
Oğlum ben sana ne dedim? Dikkat et dedim. Uyanık ol dedim. Bu kaçıncı ya? Bu kaçıncı? Kaçıncı bu?
Kusura bakma usta ya.
Ayakkabımızı giyek bari.
Usta ya. Bugün yevmiyemden kesersin.
Canı sağ olsun oğlum.
Süt mısır? Süt mısır?
Dayı.
Kaynamış süt karılar.
Selamünaleyküm dayı. Mısır ne kadar dayı ya?
10 lira.
10 lira mı?
Evet.
Hele ver abi şöyle tazesinden.
Tamam. Tuzlu atayım mı?
Dök abi dök.
Ya tuzluğumuzu da evde bırakmışlar, kaybetmişler.
Sıkıntı yok abi ya. Ne olursa artık.
Al abi.
Dayı getir ya, getir dayı. 10 lira mıydı dayı?
He, 10 lira.
Oo, mis gibi dayı, mis gibi. Dayı Allah'a emanet ol, dönüşte veririm dayı.
Aa, aa, gitti. Gitti mısırım, gitti.
Gitti mısırım.
Çok şükür bugün de az kaldı simitlerim. Bunları bir satabilsem eve erken gideceğim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Buyur.
Kardeş simitlerin kaç para ya?
4 lira abi.
4 lira. Şunu bana bir koysana poşete.
Bir dakika abi.
Efendim?
Bir tane daha vereyim mi abi?
Ver kardeş bir tane daha ver. Yalnız kardeş. Ne kadar demiştin?
4 lira abi.
4 lira. İki tane verdin sen bana. Parasını ne zaman vereceğim biliyor musun?
Ne zaman abi?
Dönüşte. Olur mu?
Olur mu abi ya?
Olur olur, hadi görüşürüz.
Ulan simit'te de gitti ya.
Tamam.
Tamam da abi. Bu kadar pişman olduğunu niye yaptın?
Kardeş ben de bunu meslek haline getirmişim işte. Dayanamıyorum. Atlıyorum motora. Kimden ne aldıysam kaçıyorum. Üzüldüğünü görünce dayanamadım. Pişman oldum. Hakkını helal ediyorsun değil mi bana?
Helal olsun.
Tamam kardeşim benim.
Ama bir daha yapma.
Tamam kardeşim. Başkasına yaparım, sana yapmam ama. Çünkü bende alışkanlık yani. Ben bırakamıyorum. Alışmış nedir? Ne derler? Alışmış.
Kudurmuştan beterdir.
Aynen öyle be kardeşim.
Neyse, bana müsaade.
Tamam baba, dikkat et kendine. Hadi görüşürüz.
Oho, selamun aleyküm uşağım. Uşağım ya bizim, sana bir adı sorabilir miyim?
Sor abi.
Ya uşağım bizim Laz Temo'nun kayfesi varmış ya. Bir bana tarif eder misin uşağım?
Kim dedin abi?
Ya bizim Laz Temo'nun kayfesi var da.
Ulas Temel. Abi ileride bir tane cami var.
He.
Camiyi dönüp tekrar sola dönüyorsun. Acaba orası mıydı?
Ha, çok kanım kaynadı da.
Ha, sağ ol abi, Allah razı olsun.
Adın neydi senin?
Benim adım Ahmet'tir abi.
Ya Ahmet ya, gel Ahmet ya. Ben seni çok sevdim.
Ben de sana kanım kaynadı ya.
Yapma ya. Ben seni...
Anladın değil mi adresi abi?
Abi anladım anlamam, sen çok güzel.
Anladım. Anladıysan tamam abi.
Çok güzel tarif ettin.
Abi anladın mı adresi?
Anladım anlamaz mıyım da?
Tamam abi, hadi yolun açık olsun abi.
Hı? Bu ne lan? 30 lira olur mu be? Ama kısa günün kârı. Allah bereket versin. O gitsin beni Karadenizler'de arasın. Ben başka işlere bakayım.
Oğlum benim cüzdanım nerede lan? Lan cüzdanı çalmışlar. Lan benim. Abla!
Ne oldu kardeşim, ne oldu?
Abla ya cüzdanı çalmışlar, gördün mü acaba?
Vallahi garip garip bura motorla uçan biri vardı. O mu acaba?
Ne? Anlamadım abla, uçarak mı?
Vallahi kardeşim kanatlanaraktan gidiyordu. İyi bak görüyorsun. Bak bak gidiyor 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 bak bak. Gidiyor ileride gidiyor bak gidiyor ileride.
Nasıl uçuyor muydu? Ben bir bulayım abla.